Biraz bu konulara, antrenör profillerine girer misin sevgili hocam?
Tabii tabii. Şimdi seve seve. Şimdi bakınız Aragones, sevgili Aragones Fenerbahçe'de görev yaptı. Del Bosque
Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta, Löw Fenerbahçe'de, Adanaspor'da.
Evet.
Şimdi Del Bosque Real Madrid'de çalıştığı zaman yıldızlarla çalışmak çok farklı bir yaklaşım gerektirir. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Del Bosque Real Madrid'de başarılı olabilir. Ancak Beşiktaş'ta başarılı olamaz. Neden? Çünkü yıldızlarla çalışmak çok farklı bir yaklaşım ister. Del Bosque Real Madrid'i terk ettikten sonra Real Madrid 6 sene şampiyon olamadı.
Evet.
Bir daha Del Bosque'yi davet etmek istediler. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'nin en büyük hatası Aragones'i İspanya milli takımının başarısından sonra Fenerbahçe'ye bir kulüp takımına getirmek. Bu iki şey aynı şey değildir. Sanki iki tane farklı sporun teknik direktörleridir. Bir milli takımda çalışmak ve bir de kulüpte çalışmak. Zaten 70 yaşında Aragones, 70-72 yaşında. Milli takımda, İspanya milli takımında Avrupa Şampiyonası'nı alır. Çünkü oradaki o yoğunluk çok da kaldırabilecek bir pozisyondadır. Nedir o?
Evet.
Bütün sene içerisinde siz takımı çalıştırmıyorsunuz, o stresi yaşamıyorsunuz. Belli bir dönemlerde izliyorsunuz ekibinizle beraber. 2 hafta, 3 hafta önce şampiyona başlamadan önce milli takımı topluyorsunuz. Kendi felsefenizi taktiksel olarak, fiziksel olarak hiçbir şey yükleyemezsiniz. Taktiksel olarak çalıştırırsınız ve işte İspanya Aragones başarılı oluyor. Ancak Fenerbahçe'ye geldiğinde günde 24 saat içerisinde 72 yaşındaki bir adamın görevlerine bir bakar mısınız sevgili Mehmetciğim? Günde 24 saat.
Evet.
Büyük bir kulüp. Aynı şey değildir. İşte başarısızlık burada. Ha, Avrupa Şampiyonası'nı, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmuş, kulüplerde başarılı olmuş bir hocayı transfer edersen o zaman mantıklı düşünmüş olursun. Burada yönetimlerin büyük hatası oluyor.
Tercih açısından.
Tercih açısından.
Peki hocam yani Maradona mı, Löw mü sizce yani? Şimdi bilimsel olarak ben Löw diyebiliyorum ama yaratıcı olarak, motivasyon, mentor olarak Maradona'nın çok otantik, doğal olması belki soyunma odasında bir maç konuşmasında çok etkili olabilir diye düşünüyorum.
Her ikisinin
Bilmiyorum.
zaten belli oluyor. Belli oluyor. Her ikisinde avantajları ve dezavantajları var. Ve ben kesinlikle bir pedagog, bir hoca. Çünkü hoca geniş bir kavram. Bir pedagog, bir hoca antrenman bilimi, futbol felsefe açısından ben Löw derim.
Evet.
Çünkü Maradona'nın futbolu bıraktıktan sonra hangi aktivitelerle uğraştığını hepimiz malum, hepimiz biliyoruz.
Özel yaşamında da sıkıntı. Evet.
Yani bir sporcu olarak maalesef kendi kişiliğini negatif olarak Yansıttı Maradona. Futbolcu olarak evet, hepimiz gönlümüzde taht kurdu ama bir sporcu olarak, bir futbolcu olarak evet ama bir sporcu, çünkü sporcu olmak çok geniş bir kavram.
Evet.
O yüzden Pele Maradona'dan daha büyük. Çünkü Pele hem futbolcu olarak hem de bir sporcu olarak numune, örnek kaldı gençliğimize.
Neden?
Ama maalesef Maradona bu konuda maalesef başarısız oldu.
Evet.
Biliyorsunuz kullandı.
Evet.
Şimdi ama Maradona bir lider.
Özel yaşamında evet.
Gördüğünüz kadar bütün futbolcular Maradona'ya inanıyor. Maradona'ya inanıyor.
Yani psikolojik olarak yani orada bir mentor görevi çok ağırlıklı olabilir mi motivasyonda?
Psikolojik olarak kesinlikle ağırlığını koyabiliyor, ağırlığını koyabiliyor. Herkes, her Arjantin futbolcularının bilinç altında Maradona'nın o büyük futbolculuğu, kimliği, karakteri yerleşmiş. Bir dövme gibi yerleşmiş ve ona inanıyorlar.
Bir lider olmuş.
Lider tabii.
Haleti ruhiyesiyle
Bunu herkes başaramaz. Bu kariyeri olmayan bir lider, bir teknik direktör bu başarıya götüremez. Ama gördüğüm kadar o heyecanı da yaşıyor. Bir de şunu da kanıtlamak istiyor. Sadece Beckenbauer bir futbolcu olarak bir de teknik direktör olarak dünya şampiyonluğunu kaldırmış. Bu da yok, dünya şampiyonu olmuş.
bir ekol olmuş.
Onun dışında hem futbolcu olarak ekoleşmiş, hem futbolcu olarak hem de teknik direktör olarak o başarıyı hiç kimse elde etmemiş.
Ama ekolleşmiş. Evet.
Bunu Maradona bu başarının peşinde ama gördüğüm kadarıyla o heyecanı futbolculara, kendi heyecanını o futbolculara yansıtabilmiş. Bu çok önemli.
Empoze edebiliyor.
Empoze edilmiş ve yansıtabilmiş. Bu çok önemli.
Bir baba diyebiliriz Maradona için, değil mi? Efendim şu an Arjantin'in başında topçuların bir babası.
Tabii tırnaklar içerisinde.
Sayın Hocam, Türkiye'de de amatörlerin bir babası var, Kemal Bektaş ve her olumlu toplantıda şu an içinde bulunan ASKF'nin sıkıntıların çözümünde tek adres. Sayın Kemal Bektaş geçen hafta hep beraber Tekrumelitv oradaydı, spor departmanı oradaydı. Bakalım efendim Maltepe'de bu sabah kahvaltısında Hüseyin Koca liderliğinde nasıl bir ortam paylaşılmış?
İşte İstanbul'da muhteşem bir gün. Tamer Taşpınar'ı kutlamamak elde değil. Tam 39 ilçe burada gösterileme yapıyor. Çocukların büyük bir coşkusu var ama hemen Mehteren takımı burada İsmail Kavuncu'yu da kutluyoruz. Hakikaten tüylerimizi diken diken eden önemli bir ambiyans, müthiş bir sinerji var. Hemen sol tarafımda uluslararası Almanya'dan gelen ekip var. Kameraman Emre de gösteriyor. Almanya'dan şu anda gördüğünüz gibi Almanya'nın otantik mistik kıyafetleriyle beraber bugünkü etkinliklere müthiş bir katkı sağlıyorlar efendim. Basına gelince büyük bir basın ordusu var. TRT'de naklen veriyor. Biz de Tekrumelitv olarak burada sorumluluğumuzun bilincinde sizlere bugünkü çalışmaları aktarmaya çalışıyoruz.
Bahçeli Evler'de görüyorsunuz çocuklarımızın coşkusunu, heyecanını, yüreklerindeki o kıpır kıpır olmayı görüyorsunuz hepimiz. İnşallah bu tabii bu çocuklarımız bizim geleceğimiz, bizim yarınlarımız. Bugünlerden çocuklarımızı geleceğe ne kadar daha iyi hazırlayabilirsek ne mutlu bizlere diyoruz. Anneleri babaları da yanlarında çocuklarımızın. İşte yaz öncelikle Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlediği yaz spor okullarının öğrencilerin temsilcileri, Bahçeli Evler Belediye'mizin düzenlediği yaz spor okullarındaki spor yapan ve aynı zamanda öğretim yapan çocuklarımızın gelerek burada bir işte mini bir şenlik halinde bunu bütün İstanbul'da şu anda bütün İstanbul burada temsil ediliyor. Mini bir şenlik halinde çocuklarımızın akıllarında kalması anlamı itibariyle önemli olduğunu düşünüyoruz. Çocuklarımız için her şey, geleceğimiz için her şey. Sizleri de tebrik ediyorum, teşekkür ediyoruz. Böyle programlara gösterdiğiniz katkıdan dolayı da sizlere özellikle teşekkür ediyorum.
The tears I cried, kept them all inside. I needed time to make up my mind.
Take me away.
85 yılından beri Yaz Spor Okulu açılışlarını kutluyoruz. Aynı zamanda da teşkilatımızın 72. kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Çok mutluyuz. Gençlerle bir aradayız. Yaz spor okullarından maksadımız gençlerimizin boş zamanlarını değerlendirmek, onların spor yapmalarını temin etmek, spor yaptırarak da çevresiyle daha uyumlu, ailesine, ülkesine, vatanına faydalı, katkı sağlayan birer fert olmalarını temin etme noktasında yardımcı olmak. Aynı zamanda da onları spor yapmak suretiyle, yaptırmak suretiyle de kötü alışkanlıklardan korumalarını temin etmek. O bakımdan çok mutluyuz. Gördüğünüz gibi hem gençlerimiz hem de velilerimiz tarafından yoğun bir ilgi var. Bunun artarak devam etmesini diliyoruz. Malumlarınız yakından takip ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum size. Çok sayıda tesis yaptık. Bir proje yapmak için mekan lazım, yer lazım. İnşallah ben şunu temenni ediyorum. O kadar çok ilgi alaka olur ki bu tesisler de yetmez, yenilerini yaparız.